Evet arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu normal düğmeli yapmıştım ilk başta. Bunun düğmesi sıkıntı olduğu için bunun düğmesini kenara koyuyoruz. Arkadaşlar bu bağlantıyı bu şekilde yaptım. Arkadaşlar bunlar arkadaşlar videoyu durdurup 2 dakika şunları bantlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kablolarımızı bağladık. Şimdi ise arkadaşlar bunu böyle takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hem şöyle sokayım. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar esas hazırlandı. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Kanalıma abone olmayı